Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu yeni dizisiyle hayranlarını mest etti. Kiralık Aşk isimli dizide parlayan Elçin Sangu sonra da projelerinde bir türlü beklenen çıkışı gerçekleştiremedi. Yaşanmayanlarla diziyle çok eleştirilen oyuncu Çarpışma'da sadece bir oyunculuk sergilemişti. İyi Günde Kötü Günde dizisi altı bölüm ekranlardan kalabilen oyuncu şimdi ise Fox T V ekranlarında Yalancılar ve Mumları dizisiyle başrollerinde yer alıyor. Ceyda karakterine hayat veren Elçin Sangu yeni diziyle ilk kez hayranlarının karşısına çıktı. Diziyi Elçin Sangu için izlediklerini belirten hayranları oyuncunun yeni tarzını ve performansını iyi buldu. Ünlü oyuncu dizi için kızılı olan saçlarını sarıya boyattı. Yeni imajı ile Sinem Kobal'a benzetilen Elçin Sangu sosyal medyada bu benzetme nedeniyle uzun süredir gündemde kaldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.